Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün yine birbirinden güzel 3 tane buluşla sizlerleyim. Hemen ilk buluşuma geçiyorum. Biliyorsunuz evde, ofiste yoğun çalıştığımız zamanlarda kafamız bazen durma noktasına geliyor. Etrafa notlar alıyoruz unutmayalım diye. Planımızı, programımızı, hatırlatmalarımızı alıyoruz. Ama notun birini kaybettin mi bitti gitti. Tüm planlar, programlar erteleniyor. Hepsi üst üste biniyor. Dedim ki İskender Hoca, sen öyle bir şey yap ki bu güzel kardeşlerim işini gücünü aksatmasın. Ben de şöyle bir şey yaptım, hemen gösteriyorum. Şöyle. Şimdi acaba bu ne? Şöyle bir göstereyim size. Gördüğünüz gibi uçan balon. Bebelere balon demeyeceğim arkadaşlar. Bunu geçen bir videoda yapmıştım. Ben şöyle bir uçan balonu aldım. Şurasına da şöyle güzel bir ip bağladım arkadaşlar. Bu ne işe yarayacak? Hemen size bunu göstereyim. Ben bunu kendi tavanımın yüksekliğine göre ayarladım. Balonu şöyle yukarıya doğru bırakıyorum. Diyelim bir not aldım. Önemli bir not unutmamam lazım. Şöyle ucuna bunu koyuyorum. Postişin. Balonu da yakın çevreme koyuyorum ki döndüğümde hemen notu göreyim diye. Hatta ucuna da şöyle bir kalem bağladım. Hem böyle hafif bir ağırlık yapsın hem de diyelim önemli bir not almam gerekiyorsa da üstüne not almak için arkadaşlar. Siz de bu şekilde balonu hazırlayıp notunuzu yapıştırıp hem notunuzu kaybetmezsiniz hem de yapacağınız şeyi unutmazsınız.
Ben İskender Sivrizeka.
Ve geldik ikinci buluşuma. İkinci buluşum dürüm seven kardeşlerimizi ilgilendiriyor ki ben de İskender Sivrizeka olarak dürümleri severim. Biliyorsunuz bu dürümler kağıda sarılı bir şekilde geliyor ya da poşetin içine konmuş bir şekilde geliyor. Sonradan dürümümüz bitiyor. Biz o kağıdı poşeti yağlı bir şekilde etrafa atıyoruz. O kağıdın üstüne yazı bile yazamıyorsunuz. Ben de dedim ki İskender, sen öyle bir şey yap ki hem bu dürümü tuttuğun sardığın şey bir işe yarasın hem de sonu da lezzetli bitsin. Hemen size gösteriyorum arkadaşlar. İşte dürüm normal bir kağıda sarılı şu şekilde duruyor. Ama ben bunu ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi bizim faydalı, tadını sevdiğimiz bir pestilimiz. Hemen pestilimi şöyle bir açayım. Bu arada pestil gerçekten de çok faydalıdır arkadaşlar. Açıyorum. Açtım. Şöyle kopardım. Hemen buradaki kağıdımı da açıyorum. Şu şekilde. Dürümümü arasına koyuyorum. Şöyle. Şimdi diyelim dürümü yiyorum. Isırdım. Yiyorum. Tadı fena değilmiş. Ama arkadaşlar ben bunun hepsini bitiremeyeceğim. Bir saniye. Diyelim dürümüm bitti. Şöyle kenara koydum bunu. Şimdi yemeğin üstüne tatlı ihtiyacımı pestilden karşılayacağım. Ve bu sayede sağlıklı bir şekilde tatlı yemiş de olacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitti. Şöyle ısırıyorum.
Bu sayede hem pestil kağıt görevini gördü hem de benim tatlı ihtiyacımı karşıladı arkadaşlar. Bu da enfesmiş ya. Okan Ercim yer misin?
Ben İskender Sivrizeka.
Ve sıra geldi son buluşuma. Son buluşum alışverişi seven insanları ilgilendiriyor. Biliyorsunuz alışveriş hayatımızın vazgeçilmezi. Bazen kafamızı dağıtmak için bile çıkabiliyoruz, ediyoruz. Ama ve lakin markete özellikle gittiğimiz zaman arkadaşlar elimizdeki poşetler parmağımızı çok ağrıtıyor. Özellikle hanımefendileri elleri resmen kopuyor arkadaşlar. Dedim ki İskender sen öyle bir şey geliştir ki hem modern bir görüntüsü olsun, pratik, hem de elleri kolları ağrımasın kimsenin. Hemen gösteriyorum ne yaptım. Ben şöyle bir askıyı alıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz elbise askısı. Şöyle diyelim poşetlerimiz var. Alıyorum bunları, bağlıyorum hemen. Bir şöyle bağladım bunu. Öbürüne geldim. Şuradan bağladım. Gördüğünüz gibi ister hanımefendiler böyle takıp rahatça gider, elleri kolları ağrımadan. Beyefendiler de istiyorsa şu şekilde alır, sırtında da taşıyabilirler. Gördüğünüz gibi görüntüsü, kullanımı gayet pratik arkadaşlar.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün sizlere birbirinden güzel 3 tane buluş gösterdim. Umarım üçü de işinize yarar sevgili kardeşlerim. Bu arada buraya da tıklayarak bizimkiler bozalı makarna yapmış. O da değişik bir video izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.